Üç tane kalemle resim çizme challenge ama marker kalemlerle. Evet. Şimdi gözümü kapalı seçiyorum.
Tamam ben baktığımda 7200'dü en pahalıları.
Bir tane rengi çıktı. Çok açık ama ten rengim.
20 dolar bak 20 dolar kaç para yapıyor?
Sonra bir tane fıstık yeşili, çok çok açık yani fıstık yeşilimiz çıktı.
700 lira para yapıyor. 20 dolara var, 30 dolara var.
Böyle bir tane pembe çıktı.
Montlar şu anda.
Daha açıkları vardı.
En pahalısı 30 dolar.
İlk defa açık çıkmadı daha şimdi.
Hı hı.
İki açık bir koyu gibi. Çizelim düşünelim ama ilk ten rengiyle bir şeyler çizeceğim ilk ama aklıma gelmedi.
Yani gerek yok bence ama almışlardır doğru. Ya bak sırf şey de ince montlar alalım.
Bunu kullanmak servis. <laughs> Böyle bir kız çizdim.
Şimdi artık hava şey yapacak. Bütün alanı aldı.
Daha çok kuş falan ekledim. Bir tane aslında kuş ekledim.
Bir tek renk, bir tek satın istiyor.
Bir ağaç ekledim. Bir de şey diyeceğim. Şimdi oradaki başka renkler var ya, onları renklerle karıştırdım.
Heh, bak o görünüyorsa 700 liraya düşüyor kürkler. Öyle renk gelirse alırız kürkü.
Öyle oldu. Evet. Bye.
Heh.